Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün sizlerle birlikte başlamış olduğumuz patiği bakın 52 ilmek başladık. 52 ilmeğimizi 17 diş, bakın 17 diş haroşa çizgisi oluşturarak 52 ilmeğimizi ördük. 52 ilmeğimizi 17 diş ördükten sonra 28 tanesini kestik. 28 ilmeğimizi kestikten sonra da burun detayı için 2 ters 2 düz lastik örgü şeklinde bir detay oluşturduk. 17 sıra bu detayı da oluşturduktan sonra bakın şimdi tekrardan ilmek sayımızı 52'ye çıkartacağız. Burada isterseniz bakın bu şekilde de ilmek arttırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih etmiyorum. Beni takip edenler iyi bilirler. Ben bakın nasıl ilmek çıkartıyorum. Bunu göstereceğim sizlere. Sizler de aynı yöntemi tercih ederseniz eğer, ben bu şekilde yapıyorum. Bakın şişimin üzerine ipimi doladım. En son yaptığım ilmeğin dibinden. Pardon ya, ben ne yapıyorum ya? Bakın şu şekilde. Bakın en son yaptığım ilmeğin dibinden batıyorum. Bakın doladığım ilmeği buradan çıkartıyorum. Şişimin üzerine ipimi doluyorum. Tığımın üzerindeki ipten çıkartıyorum. Doladım. Tığımın üzerindeki ipten geçirdim. Doladım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim. Doladım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim. Doladım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Ben bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Beni takip edenler gayet iyi bilirler. İlmek arttırımını ben bu şekilde yapıyorum. Hayır, ipim kaçtı. Bakın tekrardan 28 ilmeğimizi oluşturuyoruz. Yani 52 ilmeğe çıkıyoruz tekrardan. 24 ilmek kalmıştı. 2 ters 2 düz ördük. Burun detayını oluşturduktan sonra tekrardan 28 ilmeğimizi atıyoruz şişimize ve 52 ilmeği tekrardan aynı başlangıçta yaptığımız gibi 17 diş haroşa boyunca, haroşa çizgisi boyunca örmeye devam edip 17 diş oluşturduktan sonra da kesimini yapıp patiğimizi bitiriyoruz.
Bu arada hiç saymadım. <coughs> Birazdan sayacağım. Henüz sayıya ulaştığımı sanmıyorum. Şimdi bir sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 benim tığımın üzerindeki ilmek benim 28. ilmeğim. Şişimin üzerine onu da takıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Yine haroşelerimi örmeye devam ediyorum. Yine başlangıçta oluşturduğum gibi 17 diş haroşam olana kadar burada örgümü örmeye devam ediyorum. Beni takip edenler gayet iyi biliyorlar. Bilmeyenler için bir kez daha göstereyim, söyleyeyim hatta. Ben haroşelerimi önde düz, arkada düz örerek yapıyorum. <coughs> Sizler nasıl daha iyi yapıyorsanız, daha rahat ediyorsanız, hangi şekilde kullanıyorsanız o şekilde haroşelerinizi oluşturabilirsiniz. Ama ben haroşelerimi önde düz, arkada düz örerek oluşturuyorum.
2, 4, 5. Tekrar sayalım, yanlışlık olmasın. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim çıkarttığım bu şekilde örmesi de daha kolay oluyor. Diğeri sıkı oluyor. Örmekte zorlanabiliyor insan. O yüzden bu yöntemi tercih ediyorum. Çok da rahat ediyorum açıkçası. Bakın yine tamamını haroşa olarak öreceğim için aynı başlangıçta yaptığımı yapıyorum. Yani bütün ilmeklerimi haroşa örgü örüyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Doğru yapmışım. Bakın, var olan bütün ilmeklerimi haroşa örgüye dahil ediyorum artık.
Bakın yine 28 ilmek çıkarttım. İlmek sayım şu anda yine 52. Bu 52 ilmeğimi aynen başlangıçta yaptığımız gibi 17 diş haroşa olana kadar örmeye devam edeceğiz. 17 dişimizi oluşturduktan sonra da kesimimizi yapıp patiğimizi bitireceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Patiğimizin artışıyla tekrar devam eden yapısı bu şekilde. Beni izlerken kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.